Herbalife'ın internet satış yasağı taahhütle sona erdi. Kozmetik, kişisel bakım ve gıda takviyesi sektöründe doğrudan satış yöntemiyle faaliyet gösteren Herbalife hakkında yürütülen soruşturma sonuçlandı. Herbalife hakkında yeniden satıcılarının satış fiyatlarını tespit etmek ve internet satışlarını kısıtlamak iddialarıyla yürütülen soruşturma sonucunda teşebbüsün yeniden satış fiyatlarını tespit ettiğine yönelik bir bulguya ulaşılmadı. Diğer yandan soruşturma, Herbalife'ın yeniden satıcıların internet satışlarını kısıtlaması ve bu satıcılara reklam yasağı getirmesi uygulamaları yönünden sunulan taahhütler çerçevesinde sonlandırıldı. Herbalife, ürünlerin çevrim içi pazar yerlerinde yeniden satıcılar tarafından satılmasına ve bu satıcıların arama motoru reklamlarından yararlanmasına yönelik herhangi bir engel getirmeyeceğini taahhüt etti. İdeal kahvaltı grubu ürünlerinin kapsam dışında tutulduğu taahhüt, Herbalife tarafından belirlenen objektif koşulları sağlayan çevrim içi pazar yerleri açısından uygulanacak.